Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar sizlere Space Falcon airdrop'undan bahsetmek istiyorum. Space Falcon arkadaşlar hali hazırda KuCoin borsasında yeni listelenmiş bir tokendir. Bizlerde burada arkadaşlar üç bin adet Falcon token dağıtımı olacaktır. Videonun açıklama kısmında vereceğim Telegram bot linkinden arkadaşlar bizler bu airdrop'a katılacağız. Ve aynı zamanda bizlerin burada yapacağı görevler Telegram ve Twitter sayfalarını takip etmek olacak. Ve Twitter sabitlenmiş posta e, üç tane arkadaşımızı etiketlemek olacak. Ve Discord kanallarına katılacağız. Ve buraya arkadaşlar Solana cüzdan adresimizi yazacağız. Sollet veya Phantom arkadaşlar cüzdan adresimizi yazacağız. Ve hemen şöyle airdrop'a başlayalım. Normalde arkadaşlar ben bu airdrop'u yaptım ama sizler için tekrar e, yapacağım. Buradan e, pa, e, Space Falcon airdrop'un arkadaşlar Telegram kanallarına şu şekilde katılım sağladım. Ve buradaki Discord kanalına da katılım sağladım. Ve buradaki postu arkadaşlar retweetledim. Hatta tekrar şöyle bir kontrol edeceğim. Şöyle beğeniyorum, tekrar retweetleme yapıyorum. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar buradan yani kaydetme yani register sekmesine tıklıyorum. Tıkladıktan sonra arkadaşlar bana smartphone söylüyor. Burada hemen smartphone'u işaretliyorum. Ve benden burada arkadaşlar mail adresi istiyor. Hemen mail adresimi yazıyorum. Com. Ee, mail adresimi arkadaşlar şu şekilde yazıyorum. Mail adresimi yazdıktan sonra arkadaşlar benden e, Solana cüzdan adresimi istiyor. Sollet kullanmıyorum ama Phantom kullanıyorum. Hemen arkadaşlar Phantom cüzdan adresimi şuradan açmak istiyorum. Hemen şurada e, bir iki dakika bul bulayım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Buradan şifremi giriyorum. Buradan arkadaşlar şifremi girdikten sonra hemen şöyle yukarıdan Phantom cüzdan adresimi şu şekilde adresini kopyalıyorum.
Kopyaladıktan sonra adresimi buraya yapıştırıyorum. Ve benden arkadaşlar Twitter e, adresimi istiyor. Ben buraya profile geliyorum. Yukarıdan Twitter adresimi kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra arkadaşlar buraya yapıştırıp bu şekilde devam ediyorum. Ve arkadaşlar bu kısımda üç tane arkadaşımızı etiketleme yapacaktık. Buraya tıklıyorum. Tıkladıktan sonra arkadaşlar burayı şu şekilde beğeniyoruz ve alıntı olaraktan arkadaşlar retweet yapıyoruz ve üç tane arkadaşımızı etiketliyoruz. üç tane arkadaşımızı retweetliyoruz arkadaşlar. Ve buradan şu şekilde e, Space Falcon bu değil. Şuradan tweet yanıtlarına geliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar üç tane arkadaşımızı şöyle bağlantı adresini kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra linkini buraya yapıştırıyorum. Buraya gönder sekmesine tıklıyorum. Gönderdikten sonra arkadaşlar Discord kanalımıza katıldınız mı diyor. I have joined diyorum. Ve burada arkadaşlar benden Discord adresimi soruyor. Hemen arkadaşlar Discord adresimi giriyorum. Ve Discord adresimi şu şekilde yazıyorum. Yazdıktan sonra arkadaşlar bizler airdrop'a katılmış bulunmaktayız. Ve hemen şöyle e, airdrop sayfasına tekrar geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, KuCoin borsasında hali hazırda listeli olan Space Falcon airdrop arkadaşlar toplamda üç bin adet e, dağıtım olacaktır. Videonun açıklama kısmında arkadaşlar e, Telegram bot linkini bırakacağım. Sizler de bu airdrop'a katılabilirsiniz. Cüzdan olarak arkadaş, e, arkadaşlar ise Solana cüzdan adresinizi ve Sollet veya Phantom cüzdan adresi arkadaşlar kullanmanızı öneriyorum. Ama en çok e, Phantom cüzdan adresinizi kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü hani e, kullanışı daha kolay bir cüzdandır. Bu konu hakkında bilgi olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük de airdrop videom bu kadardı. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Tekrar başka airdrop videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.